Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allah'ın rahmeti, bereketi, Allah'ın yardımı mutlak ve ancak hem dünyada hem de ahirette Kur'an'a tabi olan ve bu tabiyeti Allah'ın Resulüne Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uyarak gerçekleştirenleredir. Aslında bizim meselemiz hafife alınacak bir mesele değil, ötelenecek bir mesele değil, umursanmayacak bir mesele değil. Acaba belkiler gibi muallakta bırakılacak bile bir mesele değil. Mutlak netliğe kavuşması gereken bir mesele. Çünkü hayat dediğimiz imkan, fırsat bir kere verilmiş olduğu için biz bu hayat dediğimiz fırsatı ve imkanı gerçekten de çok doğru, Allah'ın razı olacağı bir şekilde tasarruf etmemiz icap ediyor. Onun için bizim meselemiz gerçekten de çok önemli bir mesele. Çok önemli bir mesele. Yani bir insan hakkın savunuculuğunu, hakka davetçiliği, hak için mücadeleyi gerçekleştiriyorsa, onun bu işinde şüpheye yer olmaması icap eder. O işinde Allah'ın ve Resulü Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle önüne geçmemesi icap eder. Allah'a ve Resulüne tam bir kalbi teslimiyet, tam bir hali, ameli, itaat gerektirir. O kadar çok önemli bir meseledir bu mesele. Yani insana verilmiş olan süre-i ömür bir daha önüne sürülmeyecek, bir daha ona imkan veya fırsat diye verilmeyecek. Gerçekten düşünülmesi gereken çok önemli bir mesele. Yani biz bu dünya hayatında eğer o kitabı olan Allah'ın Kur'an'ına göre yaşarsak, onun bize gönderdiği Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uyarak yaşarsak ancak Rabbimiz bizden kulluğu, bizden kendisine teslimiyeti, bizden razı olmayı kabul edecek. Eğer biz o kitaba, o Allah'ın Resulü Muhammed'e Aleyhisselatü Vesselam'a uymaz isek, biz yaşamış olduğumuz hayatta Allah'ı ve Resulullah'ı Aleyhisselatü Vesselam'ı umursamaz isek, bizim yaşantılarımız Allah katında makbul bir hayat olarak kabul görmeyecek.
Lütfen doğru anlamak lazım. Doğru anlamak lazım. Eğer biz Allah'a ve Resulüne yönelmezsek, biz meselelerimizi Allah'a ve Resulüne götürmezsek, biz dünya hayatımızın tanzimini gerçekleştirirken, yasamaları gerçekleştirirken Allah'a ve Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sadakat göstermezsek, biz sürünmeye devam edeceğiz. Biz sürüneceğiz. Daha da beter sürüneceğiz. İşin aslı bu. Çünkü Kur'an'dan uzaklaştıkça açılan bir makas var. Hak'tan uzaklaştıkça insan ışıktan uzaklaşır karanlığa, güzellikten çirkinliğe, şereflilikten şeref, şerefin olmadığı yöne insan sapar gider. İşte biz bugün yeryüzünde Adem neslinden insanlar olarak gerçekten de Allah'ı kendimizden razı etmek istiyorsak, gerçekten de biz bu dünya hayatında zulme maruz kalmak istemiyorsak, o zaman bizim Allah'ın kitabına, Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerine, yani İslam hukukuna dönmemiz icap eder. Çünkü insan Allah'ın Resulü'nün beyan ettiği gibi İslam fıtratı üzere yaratılmış bir yaratılışa sahiptir. Yani insanı yaratan Allah, insanın nasıl yaşarsa dünya hayatında huzur bulacağını, emniyet içerisinde olacağını, kendi aralarında kardeşlik ilişkisini ve hukukunu ayakta tutacağını, onların dünya hayatında da felaha, ahirette de felaha nasıl ulaşacaklarını kitabıyla beyan etmiş, Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısıyla bize örnek göstermiştir. Eğer biz bugün o Kitabullah'tan, Allah'ın sözlerinden yüz çevirirsek, biz o Resulullah'tan yüz çevirirsek ki Allah'ı ekonomiye karıştırmamak Allah'tan yüz çevirmektir. Resulullah'ı o ekonomiye karıştırmamak, ona o konuda söz hakkı tanımamak, Resulullah'ı karıştırmamaktır. Aynı keza ekonomi, sosyal hukuk ve yasama da aynı bu şekildedir. Eğer bu alanlarda biz Allah'ı karıştırmazsak, Allah'a biz sen karışamazsın demiş oluruz Kur'an'ı kabul etmemekle. İşte Allah'ı karıştırmamak budur. Yani laiklik, Allah bizim işimize karışmaz, karışamaz. Kesinlikle karışmasına kısmen dahi müsaade etmeyiz anlayışına sahip bir yönetim tarzıdır. Bir kaide, bir kuraldır. Bakın burada doğru anlamak icap ediyor.
Gerçekten çok vahim durum. Yani belki bu bazıları için çok normal algılanabilir ama normal değil. Değil güzel kardeşim. Allah rızası için düşünmek lazım icap eder. Bak bu geceyi kabirde geçirecek olsak bu geceyi acaba geriye doğru yaşamış olduğumuz hayatımızı kendi kendimize matematiğe vursak, hesaba koysak, Allah'ın kitabına göre tartsak, biçsek, Resulullah'ın öğütlerine göre araştırsak, kendi hakkımızda ne hüküm veririz? Bakın, yani oradan çıkacak olan sonuç bizim hakkımızda ne olur? Kendi kendimize hesap etsek ne olur acaba? Namazlarımızı kıldık mı? Helale harama riayet ettik mi? Allah'a şirk koşmadan hayat tasarruf ettik mi? Allah'tan başkası bizim hayatımıza karışmak istediğinde ona la dedik mi? Çünkü la ilahenin anlamı Allah'tan başkası hayatımıza kar- karışmaya tenezzül ettiğinde, cüret ettiğinde ona sert bir tavırla la diyebilmektir. La demektir. Sen karışamazsın. Senin ne haddine benim hayatıma kural koymak? Senin ne haddine benim yaşantımın sosyalini tanzim etmek demek icap eder. Bu anlama gelir. İllallah'sa sadece beni, alemleri, yaratılmış tüm yaradanları yaratan Allah benim hayatıma karışır. O benim hayatımın kırmızı çizgilerini belirler. Bana yasağın yasak, nelerin yasak olduğunu beyan eder. Bana nelerin serbest olması gerektiğini bildirecek tek Allah'tır demektir. İllallah'ın da manası. Bakın bu hayat gerçekten de çok ciddi manada ciddiye alınması gereken, çok önemsenmesi gereken, agah olunması gereken Allah'ın ayeti beyanında buyurduğu gibi uyanık olun, aklınızı kullanın, aklınızı kullanmayacak mısınız? Ayetlerinin manası agah olun, aklınızı kullanın diyor Allah. İşte biz aklımızı kullanmamız lazım. Bakın bu dünya hayatı ya, ne kadarcık bir ömür. Bir giderse elimizden Allah muhafaza, Allah korusun, Allah'ın razı olmadığı bir hayatla göçüş, Allah'a Allah korusun şirk koşarak bir ölüş, bizi Allah korusun bulursa nice olur halimiz, ne olur halimiz? Başlangıcı olup sonu olmayan bir hayat var ya önümüzde. Başlangıcı olup sonu olmayan bir refah için, ebedi cennet için, Allah'ın rızası için Allah'tan başkasına la ilahe demek icap eder. Bu cesareti göstermek gerekir. Bunun gereğini yerine getirmek gerekir. Bu sebepten dolayı her türlü zorluğa, her türlü meşakkate sabretmek gerekir.
Çünkü çok acayip bir şey bu. Üç günlük dünyada ona boyun eğerek, buna kuyruk sallayarak, ondan menfaat çıkar devşirerek, dini dilimizle sağa sola bükerek, evet yaşarsın, yaşanır ama elli altmış yıl sonra başlangıcı olup sonu olmayan bir ebedi ahiretten bahsediyoruz. Başlangıcı var, sonu yok. La havle ve la kuvvete illa billah. Hakikaten çok ciddi, çok önemli bir mesele bu. Hani bugün bu insancıklara, insancıklar diyorum çünkü bilmekten mağdur ve mahrum edilmişler. Bu insanlara yazıktır. Bu insanlara yazıktır. Bu insanların hayatları bir kere ellerine verilmiş fırsatları ellerinden çalınıyor. Ve düzinelerce alim bilinen, insanlar tarafından hürmet edilip sevgi gösterilen o insanlar da milyonlarca kişinin kendisinin peşinden gittiği halde elini kaldırıp da ey iman edenler, ey Allah'a, Resulüne, ahiret gününe, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine, öldükten sonra dirilmenin hak olduğuna Allah'a iman edenler, Allah'a ve Resulü Muhammed'e aleyhissalatü vesselam'a söz hakkı tanınmayan meclislerde kendinizi temsil ettirmeyin. Oraya oy vermekle, oraya irade teslim etmekle orayı güçlendirmeyin. Orada kendi adınıza kurallar konmasına, yasalar birilerinin koymasına sakın rıza göstermeyin. Siz la ilahe illallah demiş olmakla benim hayatıma Allah'tan başka hiç kimse karışamaz. Ben sadece Allah'a hayatıma karışma hakkı veririm demiş oluyorsunuz. Oralara irade vermeyin, irade teslim etmeyin. Allah'ı ve Resulünü tanımayan meclislere sakın girmeyin demediler, demiyorlar. Demiyorlar. Demeleri gerekir. Evet, bugün günümüzdeki şu tarikatlar, cemaatler, bütün alim görünen, alim olarak insanlara lanse edilen, çoğunluğun kendisine teveccüh ettiği insanların misali Zekeriya Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında duran İsrail'in alimleri gibidir. Bakın, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Benim ümmetim Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Yani benim ümmetimin ben benim yerime yerimi almış alimleri, benden sonra ümmetimin başında çobanları, benden sonra insanları <clears throat> Allah'a davet ediciler Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Ne demek? O Allah'a davet edenler yalnız kalacak. Onların karşısında Zekeriya Aleyhisselam'ın karşısında duran bir sürü e, İsrail oğullarının alimleri gibi alimler onların karşısında duracak. Çünkü Zekeriya Aleyhisselam tek başına Tevrat'ı insanlara öğütlüyordu. İnsanlara gelin tevhide Allah'ın dediğini yerine getirelim diyordu. Ama onun karşısında hatta akrabaları, hısımları olan kendisiyle beraber Mescid-i Aksa'da alimlik yapan o yakında hısımları, akrabaları onun karşısında duruyorlar. O zamanın idarecilerinin istediği şekilde fetvalar veriyorlardı. Batıl olan idareye irade teslim etmenin dinen caiz olduğunu savunuyorlardı. Zekeriya Aleyhisselatü Vesselam'a günümüzdeki gibi aynen harici diyorlardı. Efendim söyleyeyim zındık diyorlardı, Vahabi diyorlardı. Ona bir takım yaftalarda bulunuyorlardı. İktidara arka çıkıyorlardı. Tevrat'ın bazı kelimelerinin yerlerini değiştiriyorlardı. Tevrat'taki hükümleri değiştiriyorlardı. Tevrat'ın üzerine zaman indiriyorlardı. Yani Allah'ın kitabının üzerinden zaman geçtiği zaman sanki o hükümler değişebilirmiş havası veriyorlardı. İzlenimi ile insanlara sunuyorlardı. Şimdi bizim Kur'an'ımızdaki kuralların değişmesi mümkün mü? Allah'ın haram dediğine biz helal diyebilir miyiz? Allah'ın farz kıldığını biz farz değil diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani evet farz vardır, farz-ı ayın, farz-ı kifaye bu anlamda demiyorum. Buraları doğru anlamaya çalışın. Alkol haramdır mesela. Bunun haramlığı kalkar mı? Kalkmaz. İşte Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ayeti Allah'ın hükmüdür. Allah'ın hükmü üstüne hüküm olmaz. Allah'ın hükmünü iptal edici, Allah'ın hükmü yerini alacak hüküm koyucu biz hayatımızda kabul edemeyiz. Allah böyle bir şey bizden razı gelmez. Ama bugün baktığımız zaman iman ettiğini söyleyen insanlara, hatta iman eden insanların hayatlarına kısmen dahi Allah'ın karışmayacağı bir metotla yasama gerçekleştiriliyor. Allah'a da o mecliste, Resulüne de o mecliste söz hakkı tanınmıyor. Halbuki verilmiş olan dediğimiz gibi bu hayat fırsatı bir kereliğine verilmiş. Biz Allah'ın kitabına uyarsak Allah'a kulluk etmiş oluruz. Allah'ın kitabını kabul etmeyen meclislere irade teslim edersek tağutun kulu olmuş oluruz. Kula kulluk etmiş oluruz. Ya Allah bize kendi kendimize karışma hakkını vermiyor. Bizim hayatımıza nefsimiz karışamaz. Biz nefsimize bile la demek zorundayız diyoruz. Biz kendi aklımızı bile ayetlerin önüne geçiremeyiz. Ayetleri istemeden, peygamberi kabul etmeden yasama gerçekleştiren akıl sahipleri benden akıllı mı?
Değil. Onların aklı olsa zaten o aklı yaratan, kendilerini yaratan, öldükten sonra hesaba kendilerini çekecek olan Allah'ın kitabının men edildiği mecliste bulunmazlar. Resulullah'a söz hakkı tanınmayan mecliste bulunmazlar. İşte onlar aklı kıt insanlar aslında. Onlar aklı olmadığı için, aklını kullanamadıkları için, o akıllarını zayi ettikleri için o batıl olan e, şeye yöneliyorlar. İblis onları aldatıyor. Müslümanlara yardım edersin, başörtüsüne serbestlik verirsin. Bak camilerde ezanlar okunuyor. Bak şöyle diyor, bak böyle diyor. Demiyor ki Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Ben de Allah'ın hükmüyle hükmetmezsem kafirin ta kendisi olurum. Allah'ın hükmüyle hükmetmezsem tağut olurum. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen sistemi ayakta tutarsam o sistemi kuran, o sisteme uyanlarla beraber ben de kafir olurum. Bakın doğru anlamak lazım. Allah rızası için ya. Biz bu dünya hayatına, şu Allah'ın mülküne nasıl hükmünü yasaklayabiliriz? Nasıl biz İslam dinine iman ettiğini söyleyen, yani Allah'a teslimiyetle yaşanacak olan hayat, hem dünyada refah, hem ahirette kurtuluş diyen bizler, nasıl Allah'a teslimiyeti yasaklayan, Allah'a kısmen dahi söz hakkı tanımayan, Resulüne uymayı dahi yasaklayan bir meclise irademizi teslim edebiliriz? Biz bu yanlışımızdan dönmemiz lazım. Eğer biz bu yanlışımızdan dönmez isek, bakın size hakkınızı helal edin, doğruyu söylemeye çalışıyorum, doğru anlamaya çalışın. Bugün felaketler yaşayan ülkelerden daha büyük felaket yaşarız. Çünkü o felaket yaşayan ülkeler bizim gibi inandığını söyleyip meclislerinden Allah'ın kitabını men eden ülkeler değil. Suriye'ye bakın değil, Ukrayna'ya bakın değil, efendim söyleyeyim başka bir yerde yaşanan felaketlere bakın, ya felaket yaşayan ülkelere bakın, onlar değil. Türkiye kadar, Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşanan zulüm kadar Allah'a bir zulüm göremezsiniz. Hem Müslümanız diyoruz, hem efendim söyleyeyim beş vakit camilerden La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyoruz ve buna rağmen bu topraklar üzerinde Allah'ın hükmü geçmez diyoruz. Ve biz aramızda kural koyarken Allah'a söz hakkı tanımayız diyoruz. Biz Resulullah'ı umursamayız diyoruz. Bu demektir laiklik, bu demektir demokrasi, bu demektir cumhuriyet. Halbuki biz Allah'a şeriat, Allah'ın şeriatına teslim oldu, olmaya söz vermiş oluyoruz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiş olmakla. Bu sözün anlamı ne?
Bu sözün anlamı ne o zaman? Eğer benim ekonomime Allah karışmayacaksa, sosyal yaşantımın taksimatında, efendime söyleyeyim mirasımın, nikah hukukunda benim Allah karışmayacaksa, hayatımın sosyal aktivitesinde ben Resulullah'a uymayacaksam, ben hukukta Allah'a Allah'ı umursamayacaksam, bir meseleyle karşılaştığımda bir mümin kardeşimle, bir iman edenle o meselemi ben çözüm için Allah'a ve Resulüne müracaat etmeyeceksem, laikliğin gereği beşeri sistemler benim sorunlarımı çözecekse, benim kura, benim hayatlarıma kurallar koyacaksa, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demenin anlamı ne ya? Neden la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyoruz biz? Neden diyoruz? Bunun amacı ne yani? Yani Arap'ın yalelisi mi bu ya? Bunun bir anlamı var. Niye Ebu Cehil bu sözü duyduğu zaman hop oturdu, hop kalktı? Neden bütün o Mekke'de sokaklar karıştı, çarşı karıştı ya? Ne kadar büyük bir söz, nasıl bir sözmüş ki bu? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyin deyince Muhammed Aleyhisselam Mekke'de bütün o müşrikler ayağa kalktılar. Dehşete kapıldılar. En sevdikleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hasım kesildiler. Kılıç çektiler. Ona etmediğini bırakmadılar. Neden şimdi biz la ilahe illallah diyoruz da hiçbir kafirin kımıl kımıldamıyor? Hiçbirisi tedirginliğe, hiçbirisi bir dehşete, hiçbirisi bir ne bileyim hallere dönüşmüyor. Çünkü biz ne söylediğimizi bilmiyoruz ki. Söylediğimizi bilmiyoruz ve söylediğimizin dışında hayat yaşıyoruz. Biz yalancı olmuş oluyoruz. Kim bugün la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa ve buna rağmen batıl idare irade teslim ediyorsa o yalancıdır. Ağzıyla ben Allah'tan başkasının hayatıma karışmasına müsaade etmiyorum diyor. Ama iş icraata gelince, iş yasamaya gelince, iş e, kanun kural koymaya gelince Allah'a ve Resulüne söz hakkı tanımayan insanlara sen benim hayatımın ekonomisine karışırsın diyerek kanun koyma yetkisi veriyor. Bu yalancılıktır. Biz bu sözümüzde doğruysak, bu sözümüzde samimiysek, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözümüzün gereği Allah'a söz hakkı tanınan, Resulullah'a söz hakkı tanınan, sahabe hayatına bakılıp örnek alınan ve alimlerin bir araya geleceği, ümmetin alimlerinin bir araya gelip karar alacağı, yasama yapacağı bir meclisin sahibi, bir hukukun sahibi olmak zorundayız. Eğer biz bunu gerçekleştirmiyorsak, buna rağmen de la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyorsak, kıl başı kurtar başı anlayışıyla biz hayat yaşıyorsak, biz aldanmışız, biz aldatılmışız, bizi birileri Allah ile aldatıyor demektir. Lütfen Allah rızası için dürüst olalım.
Bakın bugün ülkemizde daha önce söylemiş olduğumuz gibi bir sürü tarikat, bir sürü cemaat liderleriyle beraber, efendimiz müntesipleriyle beraber var. Ama onlara bakın, hepsinin onların birleştiren bu batıl idarenin meclisi. Onlar bir camide namaz kılmazlar bir araya gelip. Onlar bir sohbet halakasında bulunup hep beraber sohbet edemezler. Onlar birbirlerini yeri geldi mi bir parçalayacak, affedersiniz, itler gibi davranırlar. Ama onları Kur'an'a söz hakkı tanınmayan, peygambere söz hakkı tanınmayan yer birleştirebiliyor. Aslında bizi birleştirmesi gereken tesbih taneleri misali bir hizaya getirmesi gereken Kur'an değil mi? Bunlar Kur'an üzerinde anlaşamıyorlar. Peygamber üzerinde anlaşamıyorlar. Bunlar dinde anlaşamıyorlar. Ama dinsizlikte, laiklikte anlaşıyorlar. Hepsinin ortak anlayışına göre Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafir değildir. O Allah'ın hükmüyle hükmedilmesi gereken yere hükmet, hükmedilmek için irade teslim etmek onların hepsine göre dinen caizdir. Neden kaynaklanıyor bu? İşte Zekeriya Aleyhisselam'ın karşısında Zekeriya Aleyhisselatü Vesselam'a karşı mücadele veren İsrail oğullarının alimleri vardı. İşte o İsrail oğullarının alimleri o zamanın idarecilerine, o zamanın devletine yalakalık yaparlardı. O devletin idarecisinin istediği kanunları çıkarır, fetvaları verirlerdi. En sonunda da Zekeriya Aleyhisselam'ı, Yahya Aleyhisselam'ı destereyle bir biçtirdiler. Çünkü marangozdu Zekeriya Aleyhisselam, onu destereyle biçtirdiler. Düşünün yani. Onun için hatalarımızdan, kusurlarımızdan dönmemiz lazım. Allah'ın kitabına bakıp kendimize yolumuzu, yönümüzü düzeltmemiz lazım. Resulullah'ı rol model alarak, ona uyarak Allah'ı kendimizden razı etmemiz lazım. Bunun başka yolu yok. Yoksa bizim yaşayacağımız felaket, inanın bana, hiçbir topluluğun ve toplumun yaşadığı felakete benzemez. Biz bütün toplumların en en büyük felaketini yaşarız. Öyle. Çünkü biz hem ağzımızla la ilahe illallah diyeniz, Müslümanım diyeniz, Kur'an okuyanız, ezan okuyanız, namaz kılanız ama hayatımıza Allah'ı karıştırmayanız. Böyle bir topluluğu, böyle bir topluma Allah belanın katmerlisini verir. Diğer ümmetlere veya toplumlara verdiği gibi vermez. Ukrayna'ya verdiği gibi vermez. Bizim başımıza gelecek olan felakete, Ukrayna'daki felakete, felaketten büyük olur.
Rahmet okurlar Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısına bu toplum gün gelir. Çünkü neden? Biz Allah'ın kitabını kabul ettiğini söylediği halde onu meclisine sokmayan, bir meselenin çözümünde Allah'a müracaat etmeyen kimseleriz. Halbuki sözümüz çok büyük. La ilahe illallah diyoruz. Bu söz çok büyük bir söz. Bu söz söyleyeni çok sorumlu kılan bir söz. Çok dertlendirmesi gereken, hassas düşünmeyi gerektiren bir söz bu söz. Bu söz öyle bir söz ki ben işimi Allah'a danışırım, ben Allah'a danışmadan iş yapmam demek bu. Ben bir iş yapacağım zaman bu iş helal iş midir, haram iş midir, ben bu işi yaparsam Allah razı olur mu anlamında önce Allah'a sorarım demektir. Umarım doğru anlamaya çalışın söylemeye çalıştığım şeyi. Allah cümlemizi razı olduğu doğruda buluşanlardan eylesin. Ama razı olduğu doğru Kur'an'a uymaktır. Razı olduğu doğru Kur'an'ı kabul etmeyen meclise uymak değildir. Razı olduğu doğru Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ayetini kabul edip Allah'ın hükmüyle hükmedenlerden olmamızdır. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlenizin ve cümlemizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.